Çık
4'te.
Kaç metre yüzüyor? Çüş çüş çüş. Kaç döndüğüne bak, kaç döndüğüne bak. Kaç?
21.
Oha!
Hayvan.
Bak bak bak, 41 döndü mü bak.
Dönemedi.
Kaç? Hadi be. 41 döndü.
41 dönmediler lan.
Ne oldu?
Oğlum hayır.
Yavaşladı.
Musluktan bahsetmiyorum. Emin misin?
Eminim.
Yan kulvara geçti. Ha.
Yok lan, Alparslan yapmaz öyle şey.
Geçer geçer oğlum, o da insan değil mi?
Bu 800 de çok
Baksana nasıl yüzüyor. Kaç döndü?
1.34 mü? Evet 34.
Oha oha.
1.34.
Rekor geliyor ya.
Harbi lan.
Hayır, 800 kaç, 400 mü yüzüyor? Kesin rekor.
Ha 440.
400 rekoru kaç?
Bilmiyorum ki.
Kırar yani. Kaç maç bakmaz.
Sorsana Ezgi abla.
Nerede?
Volkan abi.
Eski adam nerede?
3.27 kıramaz. Kaç, 4 mü? Kıramaz. Kırar. Hayır kırar. İnşallah kırar.
Kırar lan manyak mısın?
Kırar. Kesin kırdı.
400 yüzecekler değil mi?
Basması lazım.
400 son yüzü bu zaten. Hadi.
Başka yok değil mi?
Yok bitiyor. Hadi Alparslan abi.
Hadi Alparslan abi ya.
Şahin Hoca. Şahin Hoca'ya bak.
Bak bak saate bak.
Hani
Kaç dereceyi söyle.
dönecek bir dakika, ne zaman dönecek? 1:53. Hadi hadi.
Kıramadı gitti.
Bas. Yürü git lan, manyak mısın?
Hadi Alparslan.
Hadi.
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 Oo! Oo! Bravo! Bravo Alparslan! Yine rekor ya, yine rekor ya. Her gün bir rekor.